Hemen.
Ben Suriyeli.
Tamam.
Arapça. Satlık mayan koku. Şerbet çok faide. Ma'de, kalp çok güzel. Çok güzel insan. İnşallah cennet. İnşallah بتدخل على الجنة إنشالله. رجب طيب أردوغان كثير كثير كويس، çok güzel.
Peki bir gün Suriye'ye geri dönecek misin? Düşünüyor musun dönmeyi Suriye'ye?
Vallahi Suriye yani güzel.
Dönecek misin? Gidecek misin tekrar oraya?
Yok tekrar Bazar, Adem çok güzel yani Suriye هذا.
Gitmek istiyor musun peki Suriye'ye bir daha? Bir gün
Borsa, ha, Borsa çok güzel. تعال تحكي إيه، احكي على التلفزيون.
لا ايش بدك؟
Kim Türkçe biliyor?
ايه.
Heh. Suriye'ye bir gün geri döner misin?
Abi herkes vatandaş diyoruz yani inşallah olduk zaman.
Yok, abiye tercüme et istersen. Sen de konuş sonra.
بدك ترجع سوريا؟
لا هون.
Burada mı kalmak istiyor?
بورصة. بورصة. بورصة.
Burada mı kalmak istiyor?
تركيا.
هيك لا جو إذا صار أمان.
إذا صار أمام سوريا.
Savaşta bitti, gidiyoruz hepsini.
Abi ne diyor peki? Abiye sor.
Öyle diyor aynı.
Yok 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 burada.
Ya
Bak o kalmak
Burada.
vallahi ya Rabbi
istiyor.
Yok yok yok.
şey kadar.
Soruyorum ya, kendi fikrini söylesin.
Yok yok. Türkiye güzel, Adem güzel.
Kalmak istiyor musun burada abi?
Ha. Mayan koku sus, عم ببيع
Abi
بدك كم
سوس.
هون
هون؟
ايه هون.
O kalıyor.
Tamam.
بو دوريو.
Türkler nasıl yaklaşıyor Suriyelilere? Ne düşünüyor?
تراك شلون طلع السوريين؟ شلون Güzel diyor.
كويسين güzel. Adam hepsi kardeş. Hepsi kalp güzel.
Peki vatandaş oldun mu Türkiye'de?
Abi أخذت جنسية؟
Yok. Sonra.
Peki Suriye mi daha güzel, Türkiye mi?
Türkiye.
En güzel Türkiye şimdi.
Türkiye güzel.
Türkiye'de miyiz?
Hepsi güzel Türkiye.
Sana soralım abi. Türkiye'de yaşamaktan mutlu musun?
أنا بس بدي أبيع سوس هون وتمر هندي.
شلون أبو أحمد؟
Türkiye'de yaşamaktan mutlu musun?
كثير çok.
Çok mu mutlusun? Evet. Bir gün dönecek misin peki Türkiye'ye?
Habibi
Suriye'ye. Pardon.
Suriye'de gidecek.
Dönecek misin bir gün?
Savaş bitti gidiyor.
Ne zamandır Türkiye'desin?
Ben 6 sene önce burada.
Kaç yıl oldu? 6 senedir.
Ha. Niye ev bitti, şey bitti, iş yok orada. Bir şey yok. Mecbur ben burada oturuyorum yani.
Hı hı.
Ama savaş bitir, inşallah Suriye gidecek.
Tamam.
Suriye çok güzel, her şey var, her şey iyi. Ama savaş çok. Bomba burada, bomba burada, hayat zor. Hayat zor, tamam. Ama şimdi burada en güzel burada tabii ki. Tabii ki burada güzel.
Orası her şey bıraktık, ev bıraktık, bizim yer bıraktık, bizim akrabalar orada. Yani
Nasıl bir şey bu?
öyle abi yani. Olduğu zaman inşallah döneceğiz.
Türkiye'de yaşamaktan mutlu musunuz?
Mutluyuz. Rahat rahat yaşıyoruz.
Ne zamandır buradasınız peki?
Çok bile. 5 sene önceden.
İyi mi hayat burada?
İyi, sakin.
Memnun musun?
Sakin, memnunum. Yani 4 sene İstanbul'daydım. İstanbul biraz kalabalık. Ya Bursa rahat yani. Kalabalık değil, rahat, sakin.
Dönecek misiniz peki bir gün Suriye'ye?
Belli değil.
Düşün,
Belli değil. Yani Türkiye sevdik. Var.
kalabilir misin?
Ya kalabiliriz. Dükkanı açtık. Çalışıyoruz. Hem Suriyeli millete satıyoruz. Hem Türk müşterimiz var.
Yani normal hayat yaşıyoruz. Suriye'de gibi.
Türkler de satın alıyor mu sizden bir şeyler?
Tabii ki. Ya dil biliyoruz olarak Türk müşterimiz var.
Peki
Yani problem yok bu durumda.
Türklerin davranışı nasıl size karşı genel olarak?
Yani ben yok abicim şöyle söyleyeyim.
Suriyelilere karşı? Ne düşünüyorsunuz? Yani size karşı olan düşünceleri, tepkileri nasıl?
Ben şöyle söyleyeyim. Nasıl sen davranıyorsun? Davranıyorsun.
Evet.
Karşında insan davranacak.
Anladım.
Yani iyisin. İyi, karşındaki iyi insan çıkacak. Yani öyle. Normalde öyle oluyor.
Vatandaş oldunuz mu peki?
Yola çıktık. Olacağız inşallah.
Oldun mu?
Vatandaş. Aha.
Maaş veriyor mu devlet Suriyelilere?
Bak mesela
Hiç duydunuz mu? Var mı? Size verdi mi mesela?
bak mesela maaş falan bu herkese göre. Herkes maaş devletten beklemiyor. Mesela benim arkadaşlar çalışıyorlar. Normal çalışıyorlar. Türk arkadaşlar çalışıyorlar. Türk fabrikada çalışıyorlar. Ama sonra maaş alıyorlar.
Yok, çalışmadan destek veriyor mu?
Çalışmadan öyle bir şey durmuyor.
O Suriyelilere veriyor mu devlet?
Yok bu mesela başka yardım veriyorlar ama maaş falan hayır vermiyorlar.
Hiç vermedi mi? Anladım.
Başka yardımlar veriyorlar.
Anladım.
Mesela hastanesi de hükümet hastanesi de yardım ediyorlar.
Evet.
Başka bir şeyler yardım ediyorlar. O şekilde yani.
Evet. Ne zamandır buradasınız?
5 yıl önce ben buradayım.
5 yıldır burada.
Evet.
Peki nasıl buradaki insanların size olan yaklaşımları, Türklerin size olan yaklaşımları, davranışları?
İyi. Bir arkadaşım nasıl dediğin gibi.
Aynı şekilde mi?
Aynı şekilde. Yani aynı fikir ben söylüyorum.
Bir gün, peki bir gün dönecek misiniz Suriye'ye?
Şimdilik ben düşünmüyorum.
Devlet yardım ediyor mu Suriyelilere? Destek veriyor mu?
Veriyor. Bazen veriyor yani.
Maaş vermiyor mu? Veriyor mu maaş?
Tabii ver. Ya maaş kime veriyor? Büyük ailelere veriyor. Mesela büyük aile varsa veriyor.
Nasıl yani? Ha, kalabalık.
Evet, kalabalık olursa veriyor. Ama küçük ailesi var. Vermiyorlar galiba. Ben tek yaşıyorum, ben bilmiyorum bu işleri.
Anladım. Bir gün dönecek misin Suriye'ye? Düşünüyor musun?
Yok.
Hiç düşünmüyor musun? Türkiye'de mi kalacaksın? Öyle mi? Güzel. Vatandaş oldun mu?
Türkiye'li yani kişiler iyiyim. Suriyeli de aynı. Hep kardeş.
Suriye'ye dönmeyi düşünüyor musun? Bir gün gitmeyi Suriye'ye.
Vallahi ne zaman
Düşünüyor musun?
orada ne tabii çok düşünüyorum.
Gidecek misin?
Evet, ne zaman orada daha iyi güzel ben gidecek.
Mutlu musunuz Türkiye'de? Nasıl hayat Türkiye'de? Memnun musunuz?
Vallahi memnun. Çok güzel. Çok çok.
Çok mu güzel?
Çok كان أول سنة أول حلب قطور حلب. Ben iş kıyımcı, dükkan kıyımcı.
Kuyumcu.
Bomba her şey bitti. Anna otur Halep 50 sene.
Sonra savaş geldin vatandaş. Hepsi evlat okul, vatandaş hepsi كله.
Ne zamandır buradasınız?
5 sene.
Türkiye'de? 5 sene mi oldu?
5 sene. 5 sene.
Nasıl vatandaş oldunuz?
كمان 5 sene. Vatandaş.
Şlon صرتوا؟
Ha, أنا Türk, kimlik Türk Halep, pasaport Türk, her şey Türk.
Ha, Türk müsünüz zaten?
Ah.
Yarım Türk mü?
Hmm.
Arap, yarı Arap, yarı Türk mü?
Evet, biz anneanne Türk.
Ha, oradan.
أنا Türk Antep.
Peki bir ha, yok şimdi oldunuz ama.
Hmm.
Hayır, eski zamanda Türk'üz.
Ha, tamam.
Evet.
20 sene أنا pasaport Türk.
Peki dönecek misiniz Suriye'ye? Düşünüyor musunuz dönmeyi bir gün?
Hmm. إيش أبو؟
Bir gün dönecek misiniz?
شو؟
İnşallah ama daha savaş bitmedi.
Ya yok yok. Hatta oğlan asker Türk.
Askere gitti.
Ay, Ardo.
Ve orada yani 5 sene önce de geldik. Yani düşünmüyoruz.
Peki ha.
Dur, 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 bas.
Fotoğraf mı?
Dur.
Evet, bizim abi yeni geldik askerde.
Nerede askerlik yapıyor?
Ağırda.
Ağrı.
Ağrı'da. Ha. Ha, Suriye'de.
Tanci.
Evet, benziyor sana.
Evet.
Evet.
Hala şimdi bitti.
Peki Türkler nasıl davranıyor size?
İş baba.
Nasıl düşünüyorlar? Mesela sen okulda nasıl davranıyorlar arkadaşların sana?
Şlon İyidir. Bizde hiç, evet bizde, evet bizde mesela fark etmiyoruz.
Memnun musun? İyi davranıyorlar mı?
Biz de Suriyeli, onlar Türkler. Hayır.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Türkiye'de yaşamaktan mutlu musun?
Memnun musun? Tamam.
Mutlu musun?
Evet.
İyi mi hayatın?
İyi, şükür olsun.
Ne zamandır Türkiye'desin?
Ben 5 sene falan.
Kaç yıl oldu? 5 sene mi oldu?
Evet.
Nasıl peki burada? Türkler nasıl davranıyor? İyi mi?
Allah çok iyi.
Problem var mı?
Yok, şükür olsun.
Devlet yardım ediyor mu Suriyelilere?
Allah şükür. Mesela biz Allah şükür çalışıyorum.
Hükümet yardım ediyor mu?
Başka adam mesela çok fakir yardım edeceğim. Evet.
Ediyor mu? Maaş mı veriyor?
Evet. Veriyor maaşı.
Veriyor. Peki bir gün dönecek misin Suriye'ye? İstiyor musun dönmeyi?
Ne zaman herkes şey vatana istiyorsun gideceğim. Ne zaman Allah şükür şey savaş biteceğim tabii gideceğim tabii.
Hayat güzel. Hayat yaşamak isteyen yaşayabilir. Hayatı güzel Allah'a şükür.
Ne zamandır Türkiye'desin peki?
Ben 6 senedir Türkiye'deyim.
6 senedir.
Evet.
Nasıl peki? Türkler nasıl davranıyor size karşı?
Vallahi Türkler bize karşı
İyiler mi? Tepkileri, davranışları?
pek iyiler ama hepsini değil yani. Her milletin içinde kutusu var, iyisi de var.
Evet.
Ama herkese Allah razı olsun. Yani çok iyi insanlar var. Çok güzel bir insanlar var. Çok güzel davranıyorlar. Ama her milletin içinde pislik çıkar yani.
Vatandaş oldun mu peki?
Yok olmadı.
Kul olmadın mı?
Yok olmadı.
Peki dönecek misin bir gün Suriye'ye? Düşünüyor musun? İstiyor musun Suriye'ye dönmek?
Tabii istiyoruz. Sonuçta bizim vatanımız. Biz sadece Suriye...
Yoksa hayat burada daha güzel, burada mı yaşamak istiyorsun?
Ya tabii ki hayat burada daha güzel ama sonuçta herkesin kendi vatanı daha güzel bir ülkeye bulmaz yani. Sonuçta senin doğduğun topraktır.
Ama Türkiye'de güzel, yaşamak da güzel. Ama sonuç olarak biz hepimiz Suriye düzelsin diye bekliyoruz. Hepimiz de Allah'a kısmet ederse döneceğiz.
Mutlu musunuz hayatınızdan? Türkiye'de hayat güzel mi? Memnun musunuz?
Valla iyidir yani, mutluyuz. Her şey de yolunda.
Her şey yolunda mı yani?
Evet.
Ekonomi vesaire. Çünkü Türkler biraz şikayet ediyorlar. İşte ekonomi kötü vesaire.
Olabilir. Dünyada her nereye gittiyse illaki kötüleri var, bir de iyileri var.
İyi diyorsun yani.
Yani
Peki ne zamandır Türkiye'desiniz?
5 senedir 6 ay falan.
Türkçe bayağı iyi bu arada maşallah.
Teşekkür ederim.
5-6 ay. Peki dönmeyi düşünüyor musunuz Suriye'ye vesaire?
Yok, ben dönmeyi düşünmüyorum.
Sence Suriyeliler döner mi sizce?
Vallahi bence çoğu döner.
Dönmek istiyorlar mı?
Çok dönmek istiyorlar. Yani çoğu insanlara dönmeyi istiyorlar ki dönüyorlar şu anda.
Peki devlet tarafından, hükümet tarafından Suriyelilere maddi manevi destek var mı? Mesela maaş alıyorlar mı?
Vallahi onu belgim yok ama çoğu insanlar mesela savaş olduğundan dolayı yani eksik yok mesela, insanlar orada çalışmaya durumları olmuyor. Bu yüzden de kesinlikle devlet yardım ediyor. Ama herkes tabii ki değil. Çünkü siz biliyorsunuz Türkler çoğu insanlar maddi durumlar çok kötüler. İşte bu yüzden de illaki var.
Vatandaş oldunuz mu peki Türkiye'de?
Daha değil.
Türkiye oluyor musunuz? Olacak mısınız?
Olacağım.
Türkiye'de yaşamaktan mutlu musunuz?
Tabii mutlu. Allah razı olsun size çok. Biz çok mutlu burada. Sizi devlet çok iyi yani şey yardım ediyorlar bize, çok yardım ediyorlar. Millet çok iyiler.
Peki ülkenize geri dönmeyi istiyor musunuz? Bir gün dönecek misiniz Suriye'ye?
Valla o düzendiği zaman orada şey Suriye'de savaş bitti, her şey bitti. Olabilir yani. Biz döneceğiz yani. Çünkü bizim aile orada. Herkesi orada. Bizim aile zaten orada biz doğduk yani. Bizim vatan yani. Ama düzelmedi. Burada biz çok memnunuz. Millet iyi yani, devlet iyi, her şey iyi. Allah şükür. Hamdolsun.
Peki yerel halkın size olan tepkisi, yani Türklerin size olan tepkisi nasıl? Size nasıl yaklaşıyorlar? Nasıl bakıyorlar size? Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyoruz? Millet mi?
Anladın mı soruyu?
Millet mi?
Türk milleti size nasıl bakıyor?
Türk millet, Türk millet.
Nasıl yaklaşıyor?
Türk millet var.
Sizin...
Bizim millet bazen kötüler. Her yerde işte var. Kötüler de var. İyi de var.
Evet.
İyiler var. Kötü de var, değil mi?
Evet.
Her yerde. Bazen bizim millet, özür dilerim, pislik biraz. Böyle şey yapıyorlar, sıkıntılar.
Ne yapıyorlar?
Evler için, iş için, ara sıra böyle dilencilik için bazen diyorlar. Az, az. Millet bize görüyorlar, Türk millet bize görüyorlar, biz çok kötü. O da yanlış. Ama o da haklı, biz misafir. Biz çok bir muhterem olması lazım. Çünkü biz misafir. Birkaç gün, belki bir sene sonra hepimiz döneceğiz Suriye'ye.
Ne zamandır peki Türkiye'desiniz? Kaç yıl oldu buraya geleli?
Ben mi? 5 sene ben.
5 sene mi?
5 sene benim aile bıraktım.
Peki vatandaş oldunuz mu?
Yok, daha olmadım.
Vatandaş olanlar var mı peki? Tanıdık, arkadaş, akraba.
İnşallah ben istiyorum yani.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, Allah'a çok şükür.
Türkiye'de yaşamaktan memnun musun? Mutlu musun?
Tabii memnun. Memnun olmasa burada kalmam yani.
Ne zamandır Türkiye'desin peki?
7 sene oldu.
7 sene.
Evet.
7 sene. Peki buradaki Türklerin size olan tavrı nasıl? Nasıl yaklaşıyorlar size? Etkiliyor mu? Onların düşündükleri vesaire.
Evet, iyi abi. Aynen.
İyi mi?
İyiler. Bazen iyi var, bazen bizim gibi yani. İyisi de var, kötüsü de var.
Peki bir gün geri dönecek misin Suriye'ye?
Orada düzelttiği zaman tabii döneceğiz yani.
Dönmeyi düşünüyor musun yoksa Türkiye'yi çok mu sevdin?
Aynen. Düşünüyoruz ama
Hayatını vatandaş olup burada mı kalmak istersin?
orada vallahi isteriz ama iyi, orada daha iyi. Ama düzeltsin gideriz biz. Yani yok.
Vatandaş olmadın herhalde.
Öğretmenleri, doktorları veriyorlar.
Onlar mı oldu?
Evet.
Peki ne iş yapıyorsun? Çalışıyor musun burada?
Alçıpan. Alçıpan. Evet.
Alçıpan yapıyorsun. Ne kadar maaşın?
70-80 yevmiyesi.
Peki devlet size yardım yapıyor mu? Devlet maaş veriyor mu size?
Yok, bize vermiyor.
Hiç para vermiyor mu?
Hiç ben al. Ama belki başka milleti verir.
Destek veriyor mu hiç? Veren var mı hiç Suriyelilere? Devlet veriyor mu hiç? Hiç duydun mu?
Duydum ama ne veriyorlar bilmiyorum.
Öyle verdiklerini duydun ama öyle mi?
Duydum sadece.
Anladım. Peki Suriye mi daha iyi yoksa Türkiye mi?
Ya senin
Onu kıyaslarsak Suriye'yi mi daha iyi bulursun, Türkiye'yi mi?
tabii Suriye senin vatan daha iyi yani yaşamak ama buraya biraz iyi, orada savaş var. Bitsin tabii döneceğiz yani.
Peki savaş bitti diyelim. Suriye'yi mi daha çok seviyorsun? Yani daha çok iyi, mutlu yaşarsın yoksa Türkiye'de mi?
Tabii orada senin vatan. En azından senin vatandır.